Subway Surf ama mavi dokunmam yasak diyoruz. Zıpladık oradan. Hadi devam ediyoruz. Hop bu zıpladık. Maviye değmedik. Yeşile değiyoruz orada. Yeşil de yasak değil. Devam ediyoruz. Maviye gitmedik. Hop maviye değmedik. Hadi scooter'a bindik. Bu da video bitmiş galiba. İşte devam ediyoruz. Zıpladık oradan. Devam ediyoruz. Hop maviye değmedik. Devam, maviye değmedik. Değmedik. Devam ediyoruz. Tamam, değmedik. Değmedik. Devam ediyoruz. Zıpladık. Zıpla zıpla. Devam. Hop son anda. Alalım o'yu. Tamam. Çektik kenara. Yeşil şeyler hop. Hop yeşil. Devam ediyoruz. Ne zaman bir dakika olacak ya da geçtim bir dakikayı. Haydi olsun. Hop devam ediyoruz. Bir dakika.